Kardeşlerim selamünaleyküm, agalarım, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar yepyeni bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar herkese YouTuber Pet Shop'tan selamünaleyküm diyorum. Şimdi agalarım bugün videomuzun başından ve kapağından da görmüş olduğunuz gibi balıklarımız neden ölüyor ki ben bugün bunun üzerine bir video işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar balıklarımızın ölmesinin birçok sebebi var. Ben size diyeceğim ki suyu dinlendireceksin, dekoru şöyle koyacaksın, akvaryumu böyle kuracaksın, suyu şunu yapacaksın. Arkadaşlar bunun dışında vatoz beslemezsen balığın ölür bile diyeceğim. Biraz çılgınlıkça olacak ama neden diyeceksiniz. Hatta aşağıdan yorumlardan agamın birisi şöyle yazacak. Ben yıllardır vatozsuz balık besliyorum. Benim balığım niye ölmedi lan? Arkadaşlar bu tarz şeyler yazanlar da olacak ama ve lakin neden olduğunu sizlere açıklayacağım. Arkadaşlar maddelerimi yazdım. Şöyle bir oturdum düşündüm kardeşim. Kendime bir sordum. Lan dedim, kirvem dedim kendime. Mücahit Doray dedim, balık neden ölür lan dedim. Bir pet shopçu olarak kendime bir sordum kardeşim. Ondan sonra aklımıza gelenleri, dilimizin döndüklerini kağıdımıza yazdık. Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle agalarım akvaryumu yeni aldınız. Akvaryum hobisine daha yeni başlıyorsunuz. En başından anlatıyorum sizlere. Arkadaşlar akvaryumunuzu kurdunuz, tamam mı? Suyunuzu doldurdunuz. Çok büyük bir heyecan var içinde. Diyorsun ki abi hemen balık almalıyım, hemen üretim yapıp para kazan. Ay kardeşim bir dur, para kazanmayı bir beklet birader. Öyle bir akvaryumdaki balıkları bir yaşat. Ondan sonra bakacağız durumlara. Arkadaşlar şimdi siz suyu doldurdunuz, tamam mı? Ondan sonra sizin orada bir bekleme süreniz var arkadaşlar. Suyun dinlenmesi lazım. Bu kardeşim senin banyo suyun değil. Yani akvaryuma giren de sen değilsin. O yüzden bu akvaryumun bir dinlenmesi lazım. Ne yapmanız lazım? Arkadaşlar beş ila yedi gün bu akvaryumu bekletmeniz lazım ki suyunuz otursun. Bilginiz olsun. Tabii su düzenleyiciler vesaire var falan fistan. Arkadaşlar ucuz olan ürünler hiçbir boka yaramıyor. Kaliteli olanlar da pahalı. Eğer ki paranız varsa kardeşim kalitelisini alın. Paranız yoksa ucuzunu almayın. Akvaryumu kendi haline bırakın. İnanın daha iyi. Arkadaşlar ürünlerin birçoğu sulandırılmış ürünler. Bu yüzden eğer iş yapsın istiyorsanız arkadaşlar biraz para harcayacaksınız. Harcamak istemiyorsanız da o zaman akvaryumunuzu beş ila yedi gün içerisinde en azından dinlendirin. Ama filtreleriniz açık olsun. En azından onlar bakteri tutsun arkadaşlar, tamam mı? Akvaryumun netleştirme videosunu o konuya çok da kaymadan bir video hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü konular birbiriyle kardeşim bağlantılılar. Ne yaptık? Öncelikle suyumuzu dinlendirdik. Bu video içerisinde her şeyi biliyorum diyene kadarım belki sizin de bilmediğiniz bir şey çıkabilir. O yüzden izlemeye devam edin diyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar ikinci maddemiz neymiş? Arkadaşlar dinlenen suyun ısısı. Bakın özellikle akvaryumunuzu kurdunuz diyelim, balığınızı attınız içerisine, bir hafta on gün sonra su kirlendi. Ne yapacaksınız? Şöyle bir akvaryuma bakıyorsun. Ulan diyorsun artık bir su düzenlememiz lazım sanki diyorsun. Arkadaşlar gidiyorsunuz, dinlendirdiğiniz suyu akvaryuma atıyorsunuz ve balık ölüyor. Neden? Arkadaşlar dinlenen su öldürür mü balığı? Hatta mantıken dinlendirmişsin kardeşim. Her şeyi yapmışsın. Adam sen prosun kardeşim. Balık neden öldü? Arkadaşlar balığın ölmesinin en büyük sebebi siz genelde akvaryumu sıcak odalarınızda besliyorsunuz. Kalkıp da kardeşim kimse banyoda akvaryum beslemiyor.
Ya da balık beslemiyor diyelim. Ama ne yapıyorsunuz? Dinlendirdiğiniz su yerde kardeşim fayansın üstünde donmuş, kıçı donmuş bir suyu alıyorsunuz. Akvaryumunuza döküyorsunuz. Ne oldu arkadaşlar? Orada ısı dengesi bozuldu. Senin akvaryum yirmi beş dereceydi. Belki otuz dereceydi. Senin dinlendirdiğin su ne oldu? Arkadaşlar şöyle bir bakayım. Senin dinlendirdiğin su kardeşim yirmi derece. Akvaryuma koyuyorsun otuz derece. Çat arkadaşlar, ısı farkından balık müthiş ölür. Öyle böyle ölmez. Çok keyifli ölür. Yani o yüzden dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar ısı çok önemli. Ne yapacaksınız? Hemen kettle'dan oranın suyunu akvaryumun ısısını ayarlayacaksınız. Atıyorum buraya yirmi yedi derece ise buraya yirmi yedi derece su eklemeniz lazım. Dinlendirdiğiniz su bile kurtarmaz ısı farkı yüksek olduktan sonra. Arkadaşlar üçüncü olarak filtreler oradan oraya taşınmaz. Özellikle arkadaşlar bunu üretim hanesi olan arkadaşlarımız yapıyor. Ya da bir sürü akvaryum olan arkadaşlarımız yapıyor. Adam diyor ki ulan diyor bu filtre buraya fazla geldi diyor. Şu filtre sanki orayı kurtarır diyor. Oradakini alıyor arkadaşlar buraya koyuyor. Buradakini alıyor oraya koyuyor. Burada arkadaşlar bir risk vardır. Çünkü akvaryumların her birinin farklı bakteri kültürleri var. Ama sen ne yapıyorsun kardeşim? Hepsinin içinden geçiyorsun. Yani resmen böyle giriyorsun akvaryumun içerisine. O yüzden ne yapman gerekiyor? <coughs> Kardeşim doğruları konuşunca ben normalde yalanları yardırsaydık böyle teklemezdim bile. Arkadaşlar buranın filtresini çıkartacağın zaman, burada kullanacağın zaman bunu senin kurutup temizleyip tertemiz edip kardeşim Allah'ın katına kavuşacak bir kıvama getirmen lazım. Yani pürü pak etmen lazım. Yoksa kardeşim sen buradan aldığın bir bakteri kültürü var o piponun içinde, o filtrenin içerisinde koydun buraya çat kardeşim. Ne oldu? Bakteri çakışması, balıklar güme gitti. Buna da dikkat edin. Yani iki farklı akvaryumunuz vardır, üç farklı akvaryumunuz vardır. Filtreleri kendi arasında karıştırmayın. Buna dikkat edin, yoksa güme gidersiniz, haberiniz olsun. Dördüncü maddeniz arkadaşlar, balık verken balık ekleyenler dikkat etsinler. Sen balığın var, tamam mı? Diyorsun ki biraz daha balık alayım, balık öldü. Abi ne alaka? Balık niye ölsün? Arkadaşlar sen getiriyorsun yeni balığı. Şimdi senin ilk aldığın yer farklıydı. İkinci aldığın yer farklı. İlk aldığın yerden belli ki memnunsun. Balıkların hala yaşıyor. Ama arkadaşlar ikinci gelende balıkların tamamının ölme ihtimali var. Diyeceksin ki neden? Arkadaşlar o ikinci gelen balık hasta olabilir. O ikinci gelen balığın dezenfekte edilmemiş olabilir. Bunlara dikkat etmen lazım. Öncelikle ne yapacaksın? Yeni bir balık getirdiğin zaman hareketli olan balığı getireceksin. Kesinlikle yerde oturmayan balığı getireceksiniz arkadaşlar. Sen gidip de yerde böyle avel avel oturan bir balığı alırsan getirdiğin zaman bu kirvelerimin hepsini devirme ihtimalin var. Buna dikkat etmen lazım. Veya da baktın inceledin. Arkadaşlar balık temiz. Balık şöyle güzel şugar duruyor. O zaman ne yapacaksın? Abi hemen gideceksin. Onu böyle bir metilenle yıkayacaksın. Metilen mavisi dediğimiz şey şu kirve. Bununla kardeşim balığı dezenfekte edeceksin. Bunun çeşitli markaları olur. Önemli olan bu değil. Önemli olan metilen mavisinde balığın yıkanması. Orada sen balığı yıkadıktan sonra balık böyle bir Allah'ım diyecek, hamamdan sanki çıktım diyecek. Böyle bir ferahlayacak balık. Ondan sonra balığını alıp akvaryumuna koyabilirsin. Yani yeni getirdiğin balıktan dahi akvaryumunu öldürüp yıkma ihtimalin var. Ama ne yaparsın? Metilen mavisinin içerisinde bir beş saniye on saniye tut yeter kardeşim, o zaten zehir. O balığın üzerindeki tüm faydalı faydasız her şeyi temizler. Ondan sonra balığın pürü pak olur, akvaryumun içine girer. Yani ben sana demiyorum ki dışarıdan balık alma. Yine al ama dikkatli ol. Ne yap? Metilen mavisiyle bir yıka. Şöyle bir hacıla, onu bir kesele, onu bir kırtla yani. Şimdi arkadaşlar birbiriyle uyumlu balığı alın. <laughs> Şimdi abi sen pet shop'a gidiyorsun, pet shop'a diyorsun ki ay kirvem diyorum, e, bu balıklar birbiriyle yaşar mı? O kirvem de diyor ki e, tabii yaşar, biz hep evde böyle besliyoruz diyor. Halbuki anasını sattığım bir gün yan yana koymamış. Ama pet shopçu ne yapıyor? Bir de sanayi edasıyla diyor ki aha diyor, tamam diyor, bugünkü diyor para çıktı diyor. Ne yapıyor? Sana olur olmaz balıklar satıyor. Adam cikletin yanına sana Japon satıyor. Japon'un yanına kardeşim pirana satıyor. Pirana'nın yanına gidiyor, ne bileyim Red Tail Catfish satıyor. Böyle değişik değişik şeyler satıyor. Orada ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bir balık besleyeceksen eğer, tamam mı? Gir kirvem, YouTube'da bir sürü YouTuber var. Mesela bir tanesi Mücahit Doray. Adam iyi birisine benziyor. Ondan videolar izleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Öyle söylüyorlar. İyi bir adam diye düşünüyorlar. Yani ben, ben kendim diye söylemiyorum ama adamı övüyorlar yani. O adamdan birkaç video izleyebilirsiniz. Hangi balık kimlerle yaşıyor kardeşim, tamam mı? Bunları bir inceleyin. Bunu incelemezsen ne oluyor? Balık kardeşim kurda teslim edilmiş kuzu gibi. Aman Allah'ım diyor, beni ne zaman gondikleyecek diyor. O yüzden besleyeceğiniz balıkları YouTube'dan YouTube'dan izleyin. Ondan sonra arkadaşlar hangisini beslemek istiyorsan onun hakkında biraz araştırma yap. Buraya geldiğin zaman kardeşim yani süt dökmüş kedi gibi olma. Ben diyorum ki ne beslemek istersin? O da bana diyor ki ne besleyeyim? Tamam ben sana öneride bulunurum ama senin de biraz bir şeylerden haberin olması lazım kirvem. Yoksa nasıl olacak bu iş diye söylerler adama. O yüzden arkadaşlar besleyeceğiniz balığı biraz da pet shop'a bırakmadan, çünkü herkese güvenilmiyor kardeşim. Adam diyor ki hepsi yaşar. Sar. Arkadaşlar böyle olmaz. O yüzden kimin neyle yaşadığını bilmeniz lazım ya da güvenilir adamlara sormanız lazım. Şimdi arkadaşlar filtre balığa uygun olmalı kirvem. Sen balığı öldürüyorsun. Niye? Arkadaşlar sen kalkıp da lepistese, lepistes şimdi burada yok ama lepistes bunun küçükleri, tamam mı? Lepistese kardeşim iç motoru dayarsan ne olacak? Kardeşim Naim Süleymanoğlu'nun o halterin altındaki titreyişi gibi titrer balık. Ama kardeşim Naim Süleymanoğlu o halteri kaldırdı ama senin lepistesin nah kaldırır. O yüzden ne yapacaksın? Kardeşim balığına şöyle uygun bir filtre yapman lazım. Atıyorum tetralar, atıyorum canlı doğuranlar, atıyorum lepistesler vesaire arkadaşlar. Bunlara pipo filtre kullanırsanız kirvem güzel olur. Neden? Arkadaşlar bunlar naif hayvanlar. Bunlar böyle e, prenses gibiler. Ama kalkıp da ciklet gibi terörist şerefsiz balıklar değiller. Onlar arkadaşlar naifler. Ha bunlara ne yapıyoruz kardeşim? üç motor veriyoruz, pipo veriyoruz. İçine girsen ben üfleyeceğim yani, dalga yapacağım. Arkadaşlar balığınıza göre filtre seçmeniz lazım. Balığı yormayacak filtre yapman lazım. Balık böyle sürekli filtreye doğru koşturmaması lazım. Eğer öyle yaparsan balığın cortu çeker.
Ondan sonra arkadaşlar yeni bir maddemize devam edeceğiz. Ee, tek temennimiz sizlere keyif ve zevk vererek kardeşim huşu içinde şu videoyu izlemeniz. Ondan sonra akvaryumun boyutu balığa uygun olmalı. Şimdi kardeşim sen bu cikleti alır da gider kırk santim bir akvaryuma koyarsan, atıyorum elli santim bir akvaryuma koyarsan bu ne ürer ne de kardeşim sana bir gün yüzü gösterir. Sen bunu alırsan kardeşim, eğer otuz santim akvaryuma koyarsan ya birbirlerinin içinden geçerler ya da arkadaşlar kendi kendilerinin içinden geçerler. Balık strese girer ve psikolojisi bozulur, bozulur. Ondan sonra da balığınız bir güzel ölür arkadaşlar. Bu işten kim karı çıkar? Maalesef pet shopçular. Ondan sonra bir daha gelirsin dersin ki balığım öldü. O da aa çok üzüldüm falan der, sana biraz daha balık iteler kardeşim. O yüzden hangi balığın hangi litrede yaşadığını bilmen lazım. Mesela örneğin size bir örnek vereyim. Arkadaşlar ciklet balığını yavrusu hariç kesinlikle bir metrenin aşağısına koymayın. Hani şu şey diyenler var ya, böyle beş yüz litre yapman lazım, ağzını da böyle ayırıyor. Hani yapmasa ölür falan kardeşim. Hani balıkların belli toleransları var. Eğer öyle olsa zaten hiçbirimiz balığın istediği miktarı balığa veremiyoruz. Sonuçta kardeşim bu kendi deresinde özgür özgür gezerken kirvem biz onu tutup akvaryuma koymuşuz ne üç yüz litre. Balık diyecek ki pezevenk ben diyecek derede yüzüyordum ha. Diyecek ki ben okyanus gibi suda yüzüyordum. Sen beni kaldırdın buraya koydun. Bu bana yetiyor mu diyecek. Ya da diyecek ki sana şöyle soracak. Kendi lisanı haliyle. Benim bu litrede mutlu olacağımı nereden biliyorsun diyecek sana. Yaşıyorum diye mutlu muyum? Ben de yaşıyorum ama mutlu muyum kardeşim? O yüzden balığınızın en azından yaşayabileceği litreleri bilmeniz lazım. Ciklete bir metre lazım arkadaşlar. Ciklet bir metrenin aşağısında kavga çıkartıyor, sıkıntı çıkartıyor, pezevenklik yapıyor. Ama arkadaşlar canlı doğuranlar mesela lepistes genetik tetra, ondan sonra ne bileyim orada kılıç balığı, molileri, lepistesi, ondan sonra tetrası, ember tetrası, aklına ne geliyorsa girmem. Bunları daha minimal akvaryumlarda besleyebilirsin ama bu balığa dikkat etmen lazım. Etçil balıklar, etçil balıklar. Zaten bu etçillere çok da girmeye gerek yok. O kirvelerim, o zaten adam işi biliyor adam çünkü artık etçil ne biliyor musunuz? Bu işin üniversitesi kardeşim. Adam lepistesle artık ne bileyim cikletle ilkokul çağlarını atlatmış. Diskusun biraz tadına bakıp lanet gitsin bu ne lan demiş. En son artık adamı kesmiyor. Adamın lezzet duyguları artık arşı alaya varmış. Adam diyor ki ben biraz da lanet gitsin diyor. Gidiyor etçil balık besliyor. O adam zaten işini biliyor. O adama çok da kalkıp da buradan laf anlatmaya gerek yok. Velhasıl kelam. Arkadaşlar balık sayısı yeterli olsun. Şimdi kardeşlerim lepistes atıyorum. Oğlum, oğlum masamız yıkıldı, devriliyordum lan. Yıkılıyorduk lan kardeşim. Şimdi arkadaşlar önemli olan gerçekten sayının biraz fazla olması. Sayı az olduğu zaman benim gördüğüm olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Diyeceksin ki ne alaka ki? Arkadaşlar balığın sayısı az olduğu zaman Abi ciklet birbirine giriyor. Lepistes tarzı balıklar da birbirini bulup da nasıl çiftleşecek? Yani arkadaşlar benim size söylemek istediğim birazcık yoğun olsa sıkıntı olmaz. Ha bunun tabi bazı özellikleri var. Atıyorum mesela otuz kırk litre bir akvaryuma on beş yirmi tane lepistes atman sıkıntı çıkartmaz. otuz tane atman sıkıntı çıkartmaz. Ama elli altmış tane de atma, bokunu çıkartma. Ha şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Sen biraz hard seviyorsun. Sen biraz balığı çok seviyorsun. Ya da balığı ürettin kardeşim, ne yapacaksın? Arkadaşlar baktın ki böyle balık durduk yere ölüyorsa hani hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Relax, free ama bakın balık ölüyor. Mesela bir, bir tane iki tane gidiyor günde, tamam mı? Arkadaşlar bu hastalıktan değil. Bu büyük ihtimalle balık strese giriyor. Balık diyor ki beni biraz geniş yere koy. Ağzına tükürdüğüm diyor. Ben burada daraldım diyor. Burada kirvelerimle diyor, dip dibe yaşıyorum diyor. Adamın ağız kokusu diyor bana geliyor diyor. Ondan sonra balık ölüyor arkadaşlar. Böyle şeylere dikkat etmeniz lazım. Atıyorum bir metre akvaryumda yirmi ciklet. Atıyorum otuz kırk santim akvaryumlarda yirmi otuz tane kadar arkadaşlar canlı doğuran küçük tür balıklardan ekleyebilirsiniz. Ya da daha fazla ekleyecekseniz cikleti daha da fazla koymayın ama küçük balıklarda küçük akvaryuma biraz daha fazla koyacaksanız da suyunuzu biraz sık tazeleyin arkadaşlar ki suyunuz temiz olsun. Şimdi uygun dekor olmalı. Arkadaşlar akvaryumlarda uygun dekor balığın yaşaması için çok önemli. Diyeceksin ki kirvem ne alaka? Arkadaşlar şimdi sen kalkıp da etçil bir balığa ya da bir köpek balığına bunu koyarsan o köpek balığı kardeşim buradan hızını aldığı gibi lak diye oraya girer. Ondan sonra kardeşim orada bir köpek balığı mızrağıyla karşılaşırsınız. O yüzden arkadaşlar dekorlarınız balığınıza uygun olmalı. Atıyorum ciklet türleri. Abi bunlar saklanmayı seviyor. Doldur içini, yakalayamayacak kadar doldur. Ha diyorsan ki ben balığı yakalayacağım, kusturacağım, o zaman işim biraz zor. Ama bu balık saklanmayı seviyor. Bu balık kardeşim dağlık taşlık alanları seviyor. Bu balık arkadaşlar arazi olmayı seviyor. Ne yapıyor kardeşim? Kendisi kirvem e, Malawi Gölü'nde bu bir sürü taşın kayanın olduğu yerde yaşıyor. Adam yani içgüdüsel olarak o tarz bir yerde yaşıyor. Ama arkadaşlar etçil balıklar abi bunlara biraz daha büyük akvaryum, biraz daha az dekor daha iyi olabilir. Küçükken saklanmayı sevse de kirvelerin büyüdüğü zaman adam diyor ki bana biraz yer verin ya. Hele diyor öteme mi git diyor ya, uzaklaş benden diyor. Arkadaşlar böyle sert oluyorlar, böyle hızlı oluyorlar. Onlara o yüzden arkadaşlar dekorlarda dikkat etmeniz lazım. Siz yine de hususen çok da sivri dekorlar almamaya çalışın. Atıyorum size sivriden kastım kardeşim şu sivri değil. Bu kardeşim saplanmaz balığı ama bunun kırık kısımları olabilir. O işte balığınızı keser. Ondan da sonra balığınız hastalık kapar, balığınız naneyi yer kuzum. O yüzden dekorlarınıza dikkat edin. Şimdi arkadaşlar diğer bir de, e, madde de şimdi bunu söylerken aklıma geldi. Arkadaşlar dekor balığı şu şekilde öldürür. Nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar doldurdunuz dekoru, malzemeyi, her şeyi bastınız kirvem. Lan bir baktın akvaryumda salaklık var. Akvaryumda bir, bir saçmalık var, tamam mı? Dedin ki ya ne?
Oğlum salak salak balıklar ölüyor, tamam mı? Arkadaşlar ne olmuş olabilir biliyor musunuz? Senin bu kirvemin arasında, dekorun arkasında bir tane balığın sıkışmıştır, aç kalmıştır, dayak yemiştir, yaralanmıştır, ölmüştür arkadaşlar, tamam mı? Bir şekilde ölmüştür. O ne yapıyor orada abi? Eğer ki vatoz besleyemiyorsanız, eğer ki vatozunuz yoksa, elma salyangozunuz yoksa, bak konu oraya geldi. Ne oldu? Ölen balığı kim yiyecek? Arkadaşlar bazen ciklet de ulaşamıyor. Ne oluyor? Belki de yemiyor arkadaşlar ciklet diğer balığı. Orada arkadaşlar vatozunuzun olması o balığınızın ölüsünün yenmesinde çok iyi rol oynar. Neden? Arkadaşlar o balık öldüğü zaman, oradan alınmadığı zaman, siz göremediğiniz zaman, yani dekorları diziyorsunuz ama etrafına hakim olmanız lazım. Eğer ki etrafına hakim olamadığın dekor da balığı öldürür arkadaşlar. Dekor balığı öldürür. Neden? Çünkü onun arkasında balık öldü ve sen görmedin. O da orada mantar yaptı. Oradan arkadaşlar dekor da senin balığını öldürür. Az önce de ne dedik? Dekor balığını e, kurtarır demedik mi? Yeteri kadar dekor senin balığının stresini alırken, onun yaşam alanını ayarlarken arkadaşlar fazla dekorda senin orada ne yapar? Balığının ölüsünü sana göstermez. Sen de alamazsın. Ondan sonra senin balığın orada tüm balıklarını zehirler. Böyle bir durum var. Şimdi bununla birlikte vatoza da tekrardan bir değinmek istiyorum burada. Arkadaşlar vatozun yoksa vatoz bir ayrıştırıcıdır. Aynı un kurdu gibi arkadaşlar bu tarz şeyler e, doğada artık böyle ayrıştırma görevi görürler, tamam mı? Onlar ne yapıyor? Gidiyor işte ölen balıklar şunları bunları yiyerek akvaryumdaki ekosistemi sağlıyor. Sen belki görmüyorsun ama o öleni yedi, ne oldu? Onun akvaryumun suyunu bozmasını engelledi. Vatoz sadece camları temizlemek için değil, aynı zamanda arkadaşlar balıklarınızın hayati önemini de sağlıyor. Bilginiz olsun kardeşim. Yalnız öyle bir anlatıyorum ki sanki buradan seçim otobüsüne yetişeceğim yani. Şimdi arkadaşlar uygun dekordan bahsettik. Ölen balık mantar eder, vatoz olmazsa balığınız ölür. Hepsinden bahsetmişim. Videoyu bitirmişim, haberim bile yok. Şimdi arkadaşlar durumlar bu şekildeydi. Bilmiyorum kaç dakika olmuş videomuz ama şöyle bir bakıyorum arkadaşlar on yedi dakikamız olmuş. Şimdi ufaktan bir balıklarımıza yem atalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar eğer ki sizlerin de balık abi şundan dolayı da ölür dediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. En azından benim unuttuklarım varsa arkadaşlarımız gitsin oradan faydalansınlar kardeşim. Oradan yollarını bulsunlar, öğrensinler. Arkadaşlar ülkemizde balıkçılık cortu çekmiş durumda. Bizim bunu canlandırmamız lazım. Her gün video şekli yapıyoruz. Her gün bir uzun bir kısa video atıyoruz. Arkadaşlar hobiyi tekrardan canlandırmamız lazım. Bunu hep beraber yapmamız lazım. İnsanlara aşılamamız lazım. Neden? Arkadaşlar resmen var ya balıkçılığı ülkede bitirdiler. Balıkçılık diye bir şey kalmadı. Pet shoplar balığı bıraktı arkadaşlar. Pet shoplar balıktan ziyade hepsi kediye geçti. Hepsi ticari yöne geçti. Ama arkadaşlar bu balığı da yapacağız. Bu balığı da yapanlara destek olmamız lazım. Dediğim gibi eğer ki benim unuttuğum, sizin aklınıza gelen balık şu şekilde de ölür dediğiniz o çarpıcı şeyleriniz varsa onu da yorumlar kısmına yazın. En azından agalarım okusun, bilgi alsınlar. Arkadaşlar bununla birlikte Vallahi güzel bir güzel, güzel bir video oldu açıkçası. Balıklarımıza çatır çatır bilgilerini verdik. Şöyle bir düşünüyorum da aklıma gelen atladığımız gerçekten bir şey yok gibi yani. Şimdi ne yapalım? Ufaktan balıklarımıza bir yem atalım. Ondan sonra videomuzun sonuna artık ıktan ıktan gelelim. Arkadaşlar siz şöyle yakın çekimden izlerken ben de kovalardan bir tanesini açayım. Ne verelim arkadaşlar? Şimdi abi çok bilinen yanlışlar. Mesela bak elimizde ne var? Nat, e, Sera'nın granül yemi var, tamam mı? Zannetmeyin ki ciklet sadece granül yem. Arkadaşlar yaprak yem de yer, bilginiz olsun. Şimdi şu kovamızı şöyle bir yanaştıralım. Ondan sonra balıklarımıza yemimizi atalım. Balıklar zaten kudurdu. Balıklar zaten şu anda reisim bize yem ver yem ver diyor. Şimdi onların bir gönlünü bir hoş edelim. Arkadaşlar şöyle attım ama görünüyor mu? Görünmez olur mu la? Arkadaşlar en güzel yemler için dediğim gibi sipariş verirseniz M alt Dora Instagram adresinden sizlere siparişlerinizi gönderebilirim. Ayrıca yemlerimizin fiyatlarını da açıklamalar kısmına yazacağım. Bilginiz olsun, M alt Dora Instagram adresinden yemlerimizden sipariş verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evinize kadar kargo yaparız. Hangi şehirde olduğunuzun önemi yok. Yalnız öyle bir yem attım ki ben de. Kardeşim yetim doyurur gibi avucuyla kardeş, avucuyla. Arkadaşlar aynı zamanda üretiyoruz da, e, bizi yeni izleyen arkadaşların da bilgisi olsun. Yıllardır zaten bu hobiyle uğraşıyorduk ama ne oldu? Şimdi de Pet Shop zamanına geçtik. Şimdi de Pet Shop'ta sizlere hem hobisine video çekiyorum hem de arkadaşlar olayları anlatıp bilgi veriyorum. Bilginiz olsun. Yani sizlerin arasından geldik kanka. Hiçbir fark yok. Yani kalkıp da kırk yaşındaki o pet shopçular gibi değil. Tamamen goy goy üzerine, muhabbet üzerine, dostluk üzerine açtığımız bir pet shop oldu burası. Ha, güzel de oldu açıkçası. Aboneler mutlu, biz mutluyuz. Gelen gidenlerle sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Arkadaşlar burası normal bir yer değil. Kalkıp da kardeşim burada kasılmanıza gerek yok. Aa, bir önceki videodan vatoz var burada. Bunu da bir açalım artık. <laughs> Bu kirvemi artık bir akvaryuma salsak fena olmaz. Arkadaşlar bir önceki videomuzda onu aşılama yapmıştık. Şimdi bunu artık bir açalım da akvaryuma girsin artık. Arkadaşlar bu akvaryumumuzda vatozumuz yoktu. Buraya da birazdan yem girelim. Yalnız var ya bu vatoz ciddi manada büyük ha. Bir önceki videoda bizim elimize bir şekil yapmıştı. Arkadaşlar ısırması falan olmaz vatozların, ayak yapmayalım. Ama dikenleri serttir yani. Hard bir dikeni var. O yüzden dikenine dikkat etmenizi size tavsiye ederim. Balığımız da öyle küçük müçük değil. Kallavi büyük bir vatozumuz. Arkadaşlar kendisini akvaryuma bırakıyoruz. Bak şimdi o akar yolunu bulur kirvem. Bak gördünüz değil mi? Adam yolunu gördü buldu yani. Neyse onu da attık akvaryumumuza. Şimdi elimizi ıslatmayalım iyiydi ama. Onlara da şöyle bir yem yapalım arkadaşlar. Benim ürettiğim iki akvaryum var biliyorsunuz. Şu anda bazı akvaryumlarımızdaki balıklarımız satılık değil. Bunlar mesela satılık değil.
Şunlar satılık değil. Diyeceksiniz ki ne satılık? Arkadaşlar burası bizim satılık balıklarımız. Devamında bizim kendimiz zaten üretiyoruz. Ya bunlardan da almak isteyenler varsa biz toplu olarak gönderiyoruz arkadaşlar. Hani kalkıp da beş tane, on tane, yirmi tane balık yollayamıyorum. Bilginiz olsun. Atıyorum yüz tane alırsınız. iki bin beş yüz T L'den size otobüste göndeririz. Bilginiz olsun. Onun dışında üç tane beş tane balığı gönderemiyorum. Ha yaz ayı oldu mu gönderirim. Sıkıntı değil. O zaman kargoyla bile gönderebiliyoruz ama arkadaşlar şimdi kış ayında anca otobüsle toplu alımlarda gönderebiliyorum. Bilginiz olsun. Abi balıklarımız da maşallah parlıyor yani. Şimdi ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kuzularım.